Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda konumuz hem eğitim olacak hem koçluk olacak. İkisi bir arada, bakalım neler yapılıyor, bunları da konuşacağız. Yasemin Sayın konuğumuz. Kendisine merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar Sertan Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim konuk ettiğiniz için beni bu programa.
Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar yorduk sizi ama eğitim de önemli.
Evet.
Bence koçluk da çok önemli. İkisi birleşince çok daha önemli bir hale gelmiştir muhakkak.
Evet. Evet.
Bunları konuşacağız ama ondan önce hem bu işe nasıl başladınız, kariyer geçmişinizi bir dinlemek isteriz.
Hı hı.
Sonra da sorularımıza geçelim.
Hı hı. Tamamdır. Ben 51 yaşındayım. Yaklaşık 28 yıl boyunca profesyonel hayatta satış yöneticisi olarak çalıştım. Ve sektörüm bankacılık, sigortacılıktı. Doğal olarak satış sektöründe çalıştığım için ekiplerim hep genç ekiplerdi. Yani 25 ila 28 yaş arası arkadaşlarla çalıştım ve onların yöneticiliğini yaptım. Bu süreç içerisinde baktım arkadaşların bazı mentörlüklere ihtiyaç duyuyorlar. Satış konusunda mentörlüğe ihtiyaç duyuyorlar. Ya da aynı zamanda özel hayatlarıyla ilgili bir problem olduğu zaman yoğun bir biçimde onlarla iletişim kurmak ve onların motivasyonunu yüksek tutmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü satış işi oldukça zor ve günlük hedeflerle çalışan bir ekibi yönetiyordum ben. Daha sonra fark ettim ki onların bu ihtiyaçlarını giderdikçe ben kendim kişisel olarak çok ciddi bir keyif alıyorum, mutluluk alıyorum. Çünkü hayatlarına dokunuyorum onların. En son çalıştığım şirkette baktım ki sadece eğitmenlik ve koçluk yapmaya başladım. Hem iç eğitmenlik yapıyorum hem koçluk yapıyorum. Daha sonra aklıma bir fikir olarak bu iyice yerleşti ve dedim ki ben acaba kariyerimi değiştirsem, daha fazla keyif aldığım, çok daha fazla insana dokunabildiğim bu işi yapsam nasıl olur diye düşündüm ve eğitmenlik ve koçluk hayatıma bu şekilde başladım.
Harika. Peki neler yapıyorsunuz eğitmenlik, koçluk derken biraz açalım orayı.
Tabii ki. Önce eğitmenlikten bahsetmek isterim. Ben Tim Danışmanlık Eğitim Kurumu'nun serbest eğitmeni olarak çalışıyorum. Tim Danışmanlık Kurumu yetkinlik gelişimi eğitmeni olarak hayatıma devam ediyorum. Nasıl derseniz şu şekilde, bazı kurumlar çalışanlarının ve ekip arkadaşlarının yetkinliklerini geliştirmek istiyorlar. Nasıl ki zaman yönetimi konusunda mesela daha iyi olmalarını istiyorlar ya da müşteri odaklılığı daha fazla önemseyip müşteri odaklılık üzerine eğilmek istiyorlar. Ya da başka bir şey, en önemlisi mesela iletişim konusu. Çünkü iletişim hayatımızın en önemli bir parçası. İletişim konusunda daha iyi olsunlar, yetkinliklerini daha fazla geliştirsinler istiyorlar ve bunun sonucunda bize geliyorlar.
Bu kurum olarak biz onlara gidiyoruz. Kendi belirledikleri salonlarda ya da bir otel tutabiliyorlar ya da artık Covid'den sonra online çok hareketlendi. Ekran arkasından eğitimlerimizi vermeye başlıyoruz. Eğitim tarafı böyle. Koçluk tarafı biraz böyle benim eğitmen olarak kimliğimi biraz daha geliştirmek amacıyla araştırmaya başladığım bir konu oldu. Hem geçmişten kaynaklanan belli bir deneyimim olduğunu düşündüm ve bu konuyu araştırmaya başladım. Daha sonra fark ettim ki koçluk insanların hayatında çok büyük değişim yaratan bir konu. Fakat bunun yanında sizin kendi hayatınızda da büyük bir değişim yaratıyor. Bunu fark edince eğitmenlikle koçluğun aslında birbirine paralel ilerleyen, bence bir eğitmenin, bu bana kalırsa, herkes katılmayabilir ama bu bana kalırsa bence bir eğitmenin mutlaka koç olması gerekiyor. Çünkü sürekli insanlarla iletişim halindesiniz ve onlara bir fayda yaratmaya çalışıyorsunuz. Koçluk da aslında buna paralel gibi geliyordu bana ve dolayısıyla bunun eğitimini almaya başladım ve aslında uzun bir yolculuk. En nihayetinde eğitimlerimi bitirdikten sonra koç oldum ve danışanlarımla buluştum.
Harika. Peki, şimdi tabii meslektaşlarımız da var.
Teşekkürler.
Bu işi yapan birçok değerli, işini de iyi olanlar, olmaya çalışan da birçok kişi var.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir sizi ayıran özellikleri saymak istesek, merak etsek neler söylersiniz?
Şöyle söyleyebilirim. Ben ayıran özellik olarak kendimde şunu buluyorum derken biraz da hadsizlik yapmak istemiyorum diğer arkadaşlarıma. Hepsi gayet pırıl pırıl harika eğitmenler ve koçlar. Benim bu işi yapmaktaki en büyük motivasyonumu anlatabilirim ve danışanlarımın ya da eğitimlerime katılan arkadaşlarımın bana geri bildirimlerinden yola çıkarak bahsedebilirim. En büyük farkın şu olduğunu söylüyorlar. Çok enerjik olduğumu ifade ediyorlar. Yani ekran arkasından dahi onlara enerjimi hissettirdiklerini söylüyorlar. Bir konfor alanı yarattığımı ifade ediyorlar eğitimler esnasında. Ve o konfor alanında kendilerinin çok daha rahat ve keyifle bu eğitimlerini aldıklarını ifade ediyorlar. Eğitim tarafı böyle. Koçluk tarafındaysa koçluk çok farklı bir meslek belli bir alanda. Paralel ilerliyor ama koçluğun şöyle bir güzel tarafı var. Biz sizinle mesela bir koçluk seansı yapsak, o koçluk seansında sizin gözlerinizin içinde böyle hafiften parlayan, bir anda o ana kadar fark etmediğiniz, hayatınızla ilgili bir konuda bulduğunuz bir çözümün o farkındalığını, yaşadığınız anı benim görebilmem bana çok büyük bir keyif veriyor. Bundan çok büyük bir haz alıyorum. Odak noktam fayda olduğu için ama aynı zamanda da bu faydayı kişilerin keyifle yakalamasını istediğim için en büyük farkın bu olduğunu düşünebiliriz, söyleyebiliriz.
Harika. Peki ileriye dönük hedefler, hazır vizyon programındasınız. Vizyonunuz nelerdir?
Vizyonum ne?
Şimdi benim en büyük vizyonum gerçekten çok iyi bir eğitmen ve koç olmak. En önemlisi. Bunun için sürekli öğrenmeye çalışıyorum. En önemlisi bu. Devamlı kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve bu hiçbir zaman bitmiyor. Ancora impara demiş Michelangelo. Onun da söylediği üzere hala öğreniyorum. Öğrenmeye devam etmek benim en büyük vizyonum. Bir de şu anda yarım kalan bir kitabım var. O kitabı bitirmeyi çok arzu ediyorum. Kitabımı da eğitime katılan arkadaşlarıma hediye etmek üzere çok istiyorum. İyi bir eğitmen, iyi bir koç, iyi bir yazar olmak istiyorum. Bunun için çalışıyorum, öğrenmeye devam diyeyim. <laughs>
Harika. Peki bu mesleği yapmak isteyenler hangi özelliklerini geliştirmeliler? Kimler bu mesleği daha başarılı yapabilir?
Herkes her mesleği başarıyla yapabilir ama öncelikle bir hedefi olması lazım. Yani bir insan eğitmen olmayı ya da koçluk yapmayı sadece para kazanmak olarak görüyorsa bence yapmamalı. Çünkü bu işin içinde başka bir tat, bir sorumluluk var. İnsanlara bir şey öğretiyorsunuz. Doğru bilgiyi süzdürerek vermek durumundasınız. Koçluk tarafında da insanların hayatına dokunarak onların yaptığı bir yolculukta eşlik ediyorsunuz. Bunlar çok ciddi şeyler. Dolayısıyla yüksek sorumluluk sahibi olmak gerektiğini düşünüyorum. Bu benim fikrim. Öğrenmeye açık olmak lazım. Yani ben eğitmen oldum. İşte 30 yıldır tecrübem var, tecrübelerimi aktarıyorum. Ben her şeyi biliyorum zaten yaklaşımı bu iki meslekte de mümkün değil. Devamlı kendinizi eğitmeniz, devamlı öğrenmeniz, devamlı eğitimlere katılmanız gerekiyor. Dolayısıyla bir hedef belirlemek lazım. Niye bu mesleği yapsınlar ki? Hangi sebeple? Ve sadece parayı hedeflemeden öğrenmeye açık, sorumluluk sahibi, insanların hayatlarında bir yerlere dokunup bir şeyleri değiştirebilme imkanına sahip olunan bir iş yapacaklar. Bunu da bilerek ve farkında olarak girmeleri lazım. Bir de son bir şey, şunu söylemek isterim. Çok doğru kurumlarla çalışmak lazım. Bir koçluk yapma kararı veriyorsanız bu akredite olmuş, uzun bir yolculuk bu. 2 yıl sürebiliyor bazen. Bazen 3 yıl, bazen 5 yıl kişiler yolda kaybolabiliyorlar. Bu konuda da sabırlı olup doğru kurumlarla koçluk eğitimi alarak bu mesleğe atılmalarında fayda var diye düşünüyorum.
Harika. Peki Yasemin Hanım, çok güzel bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Hayır, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkürler sizin de.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten hangi mesleği yaparsak yapalım en önemli şey hedefimiz, vizyonumuz ve gerçekten bu meslekte bize nerede ihtiyaç var bunu da belirlemek çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.